Sırrı Süreyya Önder'in taziyesinin ikinci günündeyiz. Buradan gelişmeleri takip ediyoruz. Yurttaşların gelişleri devam ediyor. İkinci günde çok sayıda siyasetçi, sanatçı, aydın, yazar gelmeye devam ediyor. Gazeteciler burada. Uğurlandıktan sonra çok büyük bir kalabalıkla uğurlanmıştı Sırrı Süreyya Önder. Aynı kalabalığı burası için de olduğunu söyleyebiliriz. Yurttaşların gelişi devam ediyor. Şu an dışarıdayız. Yanımızda önemli bir konuğumuz var. Independent Türkçe Genel Yayın Yönetmeni Nevzat Çiçek bizlerle beraber. Hem Sırrı Süreyya Önder'in hemşerisi hem de yakından tanıyan isimlerden biri. Kendisiyle konuşacağız. Türkiye Barış Elçisini uğurladı sloganlarıyla uğurlandı, şiarıyla uğurlandı. O imaj ona yapışmış oldu. O ünvan ona verildi. Siz yakından tanıyorsunuz aynı zamanda. Hem Sırrı Süreyya Önder'i anlatır mısınız hem de Türkiye için önemi neydi?
Şimdi millet tabii barış elçisi falan dedi ama biz Adıyaman çiçeğiyle barışın hamalı diyoruz. Çünkü hamallık mesleği bizim Adıyaman'a, Malatya'ya özgü. İstanbul'da bilenler bilir. İşte o Süleymaniye'nin bekar odaları falan. O yüzden ben yazdığım bütün yazılarda da barışın hamalı dedim. Ki güvercinidir aynı zamanda. Dolayısıyla da Sırrı abi şunu çok net söyleyeyim. Yani biz çok cenaze takip ettik. Çok kitlesel eylem takip ettik. Hani insanların içtenliğiyle, hani protokol derler ya, protokol katılmalarını çok gördük. Şimdi Sırrı abi de ben hastane sürecinde de çok yakın takip ettim. Yani mümkün mertebe ayrılmamaya çalıştım. Hakikaten hep şunu sorduk. Ya nasıl yaptı bunu? Hakikaten nasıl yaptı?
Nasıl yaptı?
Valla bence şöyle yaptı, dokundu. Yani bence en önemli meselesi Sırrı abinin gönlüne dokunması. Bunu niye söylüyorum? Şimdi geceleyin en son bir gün öncesinde biz Dem Vekil'le, onlar nöbetçiydi. Ben gece yayından çıktım, gece 3.30'a kadar oturduk. Bir inşaat işçi geldi. Bunu hep anlatıyorum. Böyle sıkıla sıkıla güvenlik işte kimse var mı falan. Neyse getirdiler. Ya dedi kusura bakmayın dedi. Ben dedi Esenyurt'ta çalışıyorum. Gündüz gelemedik dedi. Ancak şimdi gelebiliyoruz. Ve düşün o insan sabahleyin işe gidecek. Şimdi bakıyorsun işte Kemalist bir tanesi yazıyor, diyor ki ya ben meclise gittim. Beni arabayla eve bıraktı. İBDAC'liler ilk gün mesaj attılar, dediler ki ya biz asla duruşunu unutmayız. Herkesin linçlediği yerde Salih Mirza Beyoğlu'nu Sırrı Süreyya sahip çıktı. Şimdi bakıyorsunuz bu kadar toplum kesimiyle çok farklı diyalog kurmuş. Ben bunu şuna bağlıyorum. Hayatın içinden gelmesine bağlıyorum. Yani şimdi herkes Sırrı abiyi böyle bir milletvekili olarak görüyor. Tırnak içinde söyleyeyim, hani sanki beyaz bir Türkmüş gibi görüyor ki onun da en büyük sorunu şuydu. Hep konuştuğumuzda ya diyordu ki bu ülkede Türk olduğunu anlatmak ne kadar zormuş. Şimdi kendisi Kürt olduğu için Türkmendi. Hani herkes onu Kürt biliyordu ya diyordu hakikaten ne kadar zor. Böyle şeyi de anlatırdı. Şimdi bakıyorsun şimdi lastik çırak şey yapmış, fotoğraf çıraklığı yapmış ki zaten Önder ailesinde o fotoğrafçılıktan yani o dükkandan geçmeyen kimse yok. Ya Mahmut amcalardır, Ahmet amcalardır hepsi neredeyse o dükkandan geçmiş. Sonra bakıyorsun lastikçilik yapmış.
Sonra bakıyorsun Sirkeci'de elektronik mağazasında işte kamyon şoförlüğü yapmış, Anadolu'ya gitmiş. Sonra bakıyorsun gitmiş Rusyalarda falan çalışmaya başlamış. Senaristlik yapmış, yönetmenlik yapmış, siyasetçi. Geçen bir yayında bir arkadaş böyle unvanlarını sıraladığında dedim ki Sırrı Süreyya, Sırrı Süreyya yapan tam da bu. Yani mesela Nevzat Çiçek dediğinde en fazla gazeteci, fırıncı dersin. Ya adamda 8-10 tane unvanı sayıyorsun. Biliyorsun hatta geçici imamlığı bile sayabiliyorsun yani Sırrı abi de. Bence mesele o. İki, hikaye taşıyıcılığı çok iyiydi. Yani Sırrı abinin beslendiği kaynak, çeşmeler bence o bütün çeşmelerden içebildi. Şimdi mesela Adıyaman'da aile Türkiye İşçi Partisi geleneğinden geliyor. Dede CHP'li, dayı tarafı Nur geleneğinden geliyor. İşte Adıyaman Müftülüğü falan. Şimdi bakıyorsun bütün şeye hakim. Yani bir muhafazara gittiğinde ayet ve hadisle bir geliyor. Alevi'ye gittiğinde deyişlerle işte çok rahat konuşabiliyor. Süryani'ye gittiğinde o kadim topraklardan falan. Yani sen eğer Sırrı Süreyya'da çok ön yargılıysan senin onunla konuşmandan sonra en fazla 45 dakikadır. Eğer çok büyük ön yargın yoksa, hani çok çok şey değilse 45 dakikadan sonra seni bir yerde buluşturur. Ama bir kültürde buluşturur, ama bir kahkahada buluşturur. Dolayısıyla da bu kısmı. Barış kısmına gelince de bence Sırrı abi şöyle bir şey oldu. Bunu da söylemek lazım. Yani şimdi yasama dönemi bitti. Sırrı abi içeri alındı. Hiç şikayet etmedi. Yani başkası olsa küserdi, daralırdı ki o hastalığın ilerlemesi falan. Niye şikayet etmedi kısmının şeyi bence üstlendiği misyonun farkındaydı zaten. Yani neyin ne olacağını, neye bedel ödediğini çok net biliyordu. Hani sol jargonda vardır ya, bedenini yatırmak diye. Sırrı abi gerçekten bedenini barışa yatıran bir insandı. O anlamda ben görmesini çok isterdim. Hani bunu deseler ki hani böyle zamanı biraz durdur, bir saatte olsa nedir? Mesela o Türkiye'de hakikaten barışın olduğu süreçte ben Sırrı abinin görmesini çok isterim. Çünkü çok büyük emeği var. Bir de bize şunu öğretti. Yani Adıyamanlı olarak biz şunun farkına vardık ki gelen bütün Adıyamanlarda onu çok rahat gördük. Biz kendi değerlerimizin farkında değildik. Şöyle, Kürtçe'de bir söz var. Evin önündeki ot acıdır. Hani çok kıymet bilinmez. Evin önündedir. Acıdır. Çok fazladır. Dolayısıyla kıymet bilmezsin. Ama uzak olursa, ulaşamazsan çok kıymet bilinir. Şimdi Sırrı abi bence bize onu öğretti. Bir de Ahmet Faruk Ünsal, bizim Adıyaman eski vekilimiz ki sürekli burada. Onun çok güzel bir değerlendirmesi oldu hastanede. Herkes biriktirdikleriyle yüzleşiyor dedi Sırrı abi için. Çok güzel bir cümle. Yani hakikaten Sırrı abi biriktirdikleriyle yüzleşti. Ama bu yüzleşme o kadar çok kapsamlı, o kadar çok renkli, o kadar çok inançlı olmaya başladı ki insanlar bir saniye ya bu neydi demeye başladılar. Şimdi mesela ailenin telefonlarını biliyorum. Yani Ali abi söyledi. Şimdi ülkücüsü gelip kan vermeye çalışıyor. İşte en olmadık, ben mesela Adıyaman'dan gelen insanları gördüm. Biz espri yapardık kendi aramıza. Dedim ya hayırdır? Dediler helalleşmeye geldik. Yani şimdi Adıyaman'dan bile burayı farklı ideoloji biriyle helalleşmeye getiriyorsa bence Sırrı abinin şeyi o. Bir de şu özelliği var. Bence hem Öcalan'da Hem devlet de hem örgüt de Sırrı abinin süreci yönetebilme kapasitesini çok iyi gördü.
Bu saatten sonrayı soracağım o zaman. Son olarak kısa rica edeceğim. Bu saatten sonra hem siyaset kurumu hem toplumsal gruplar ne yapmalı Sırrı Süreyya Önder için?
Şöyle, yani herkes bu barışı inşa etmeli. Yani bence o emeğini tutmalı ama bence en önemli meselelerden bir tanesi sürecin başarıya ulaşması. Ben tabii ki süreçler kişiye bağlı değil ama kolaylaştırıcı Sırrı abi. Ben sürecin devam etmesi gerektiğini düşünüyorum. Herkesin üzerine düşeni yapması noktası. Yani ya, o atılması gereken adımlar, ondan sonra silahsızlanma meselesi. Bütün bunların hepsini ben olacağını düşünüyorum. Ben olacağından eminim ama şey şu, belki de içimizdeki yara, belki de ciğerimizin şeyi, yani Sırrı abinin bunu hasta yatağında görmemesi. Vefat ettikten sonra hani biz ölülerimizi bu toplum böyle çok severiz, çok kıymetlendiririz ama Sırrı abi umarım ki bize yaşayanlarımızın da kıymetini bilmemiz gerektiğini tekrar gösterir.
Nevzat Çiçek, çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için, çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Hepimizin başı sağ olsun.
Hepimizin başı sağ olsun tekrar. Gazeteci Nevzat Çiçek, Independent Türkçe Genel Yayın Yönetmeni, hem Sırrı Süreyya Önder'e dair duygularını hem onun önemini aktarmış oldu Deniz Canabay. Biz burada takip etmeye devam edeceğiz gelişmeleri. Gelenler var, ziyaretçiler var, anı defterine yazanlar var. Yayınlarımızda genelde buradaki bilgileri sizlere aktarmaya devam edeceğiz diyelim. Sözü stüdyoya.